Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapmayacağız aslında ama 2 yıldır yoktum. Neden? Çünkü tabletime format attım. Formattan sonra işte o oldu. Ama hani size iyi bir oyun videoları çekmeyi düşünüyorum tabii. Ama işte akıl fikir gelsin Allah bana. Ezel'le beraber, benimle beraber kışkırtma videolarımız eğlence olacak. Ve oyun videolarımız gelecek. Yani bu kanala abone olun ve like atın bence. Her videosuna. Sizi çok çok seviyorum. Bir de bildirimleri açmayı unutmasanız. Bakın buraları hatırlıyorsanız like atın. Like, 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 like. Bu arada asma videosu da gelebilir. Hadi görüşürüz. Bay bay.